Evet arkadaşlar, bugün bir YouTube'da bir milyon takipçim olarak. Evet arkadaşlar, alkışlasın. Şurayı çeker misin be? Nasıl alkışlıyor?
Hayır hayır hayır.
Nasıl alkışlıyor?
Seni bak olmasa var ya.
Aa!
Ya.
Sen bak.
Parmağım olsa var ya seni.
Küçük bir kavga da olsun. Ra. Var. Çok güzel geldi. Evet, bugün insanlara ekmek ve su dağıtacağız. Mesela şu gariban gelir misin? Şu gariban delirmiş parasızlıktan. <laughs> Gözü ayrı. Ay. İnsanlara vuruyor. Artık delirmiş arkadaşlar. Bunu e, burayı sansürleyeceğiz mi? Neyse boş ver. Eee bu şimdi gariban ekmek su görmemiş bir gariban. İki, <laughs> iki de çıkıyor. Ay! Ay! Gariban. Bu kız garibanı yirmi yıldır ekmek yememiş. Ve sadece tokat vurmayı anlamış. Çünkü köpek köpeklerle yaşamış. O yüzden köpek gibi davranıyor. Ah! Havlıyor bazen. Bazen havlıyor. Evet, burada videomuz sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.